Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş ve Neftçi Bakü'nün maçını yorumlayacağız. Bir Fenerbahçe olarak maçını yorumlayacağım. İnşallah Beşiktaş'ı canı gönülden destekliyoruz. Ülke puanı açısından da çok önemli bizim için. İlk maçı deplasmanda Neftçi Bakü'yü yenmişti. Bu maçı da inşallah eksiksiz ve hatasız bir şekilde geçip bir üst tura, playoff turuna çıkması ümidiyle bol şans diliyoruz. Bir önceki maçımızda, bir önceki videomuzda Fenerbahçe maçımızı yorumlamıştık, tepkimizi göstermiştik. Ama o maçla çakıştığı için bu maçın sadece özet görüntülerini izleyerek yorumlayacağım. En azından Beşiktaşlı kardeşlerimiz bu videodan mahrum kalmasın diye düşünerek böyle bir video çekiyoruz. İsterseniz daha fazla zaman kaybetmeden maça geçelim. Evet, ilk yarı başladı. Hadi bakalım Kara Kartal. Oy, Fernandes. Fernandes diyormuşum ya. Oo, çok güzel pas. Oo, Muleka kaçırdı be. Çok güzel içe ara pası çok güzel verdi ama son anda kaleci çıkardı. Muleka bayağı sağlam futbolcuya benziyor ya. Oo. Gol oldu. Mahmudov gol attı. Neftçi 1-0 öne geçti ya. Oo, boşta kaldı. Oo, yanalardan çıktı ya. Karşı rakip geliyor. Neftçi Bakü fena geliyor. Oo, boşta kaldı. Oy. Oy. Abu Bakar. Abu Bakar baktı ve çok güzel gol attı ya. Oy, çok güzel gol atmış. Bu Abu Bakar çok fena ya. Çok temiz, klas, sağ köşeye plase güzel bırakmış. Tekrar geldi. Aa, boşta. Oy, son anda Neftçi Bakü'lerden son anda çizgiden çıkardı. Aha. Oy, Muleka'ya bak. Oha, helal olsun be. Adam düştü, kalktı, attı golü ya. Ulan helal olsun lan. Ulan helal olsun ya. Düştü, kalktı, attı golü ya. Büyük savaşçıymış ha. Maç bitti. Maç bitti. Evet, 3. ön eleme turunda Neftçi Bakü'yü Beşiktaş kendi evinde de yenerek bir üst tura Dinamo Kiev ile eşleşti. Dinamo Kiev ne kadar savaşta olsa da sağlam takım. Geçen seneden biz biliyoruz. Bizi Şampiyonlar Ligi'nden eletti. O yüzden Beşiktaş'ın sağlam sıkı bir çalışmayla Dinamo Kiev'i de eleyip gruplarına kalacağını düşünüyorum. Temsilcilerimize Adanaspor, Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'a canı gönülden destekliyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmadan adım adım ilerleyeceğiz. Çünkü seneye çok önemli. Beni izlediyseniz buraya kadar yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.